Arnold şöyle tekrar Messi'ye. Messi çok dar. Aa, Neymar, Neymar bir de ben at. Nesta var. Messi'den Osimhen'e hayat öpücüğü. Bir Messi'miz var. Onu bir geçse. Messi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bildiğiniz gibi Konami'de bir delilik yapıp hayatında ilk defa yüz beşlik Messi'leri piyasaya sundu.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Ve ben de en sevdiğim, aslında en gerekli olan Messi'yi çıkardım. Direkt yüz beş yaptım. Dünkü videoda var, girip bakabilirsiniz. Bugün ne yapıyoruz? yüz beş Messi'yi deniyoruz. Konami'nin ilk defa getirdiği yüz beşlik oyuncu nasıl olur çok fazla merak ediyorum. Aşırı heyecanlıyım. İlk defa bir oyuncu hakkında bu kadar da heyecanlandım diyebilirim. Siz çıkarabildiniz mi? Yorumlara yazın. Ve rakibimiz geldi. yüz beş Messi deneme maçı rakibimiz. Bakalım yüz beş Messi gerçekten mi yüz beş Messi? Amer Messi. Aga be. Kral sen Messi gelmişsin ama ben yüz beş Messi'yi getirdim.
Dosta selam olsun, düşmanın da am olsun. Ha, ikisini de getirdik am koyayım.
Kusura bakma, yaptık biz bunu. Şöyle Messi yana bakıyor ki yüz beş, yana bakmasa yüz on yedi biliyorsunuz. Gezici kanat bu muhteşem bir şey. Diğer iki kartı yaratıcı oyun kurucu ama bu yanlış çünkü yaratmak Allah'a mahsustur. Şaka şaka. Yaratıcı oyun kurucu kartlar arkadaşlar balon olabiliyor. doksan iki top kontrolü, doksan altı top sürme, doksan üç hız. Pardon, biticilik, hemen ezbere konuş Remzi. seksen altı kafa. Neyse doksan üç hız zaten kardeşim. Hızlanma yüz bir. Kaderin elçisi olarak gelmiş. Peki bir şey sorabilir miyim Konami? yüz bir Ronaldo'yu da kaderin cilvesi olarak getir... Ne yüz bir lan? yüz beş Ronaldo'yu da kaderin cilvesi olarak getiremez miydin sol açığa? Bence getirirdin, ahlaksızsın. Ulan bir Ronaldo Messi oynardık. Gerçekten ayıp, gerçekten ahlaksızlık bu ya.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Osimhen gelsin oynasın abi. Onun dışında kadromuz güzel. Rakibin kadroya bakalım. O da yeni gelen bedava Messi'yi oynatıyor. Adamın adı zaten Messi, zaten Barcelona.
Ben Messi ile geldim, Messi ile giderim kardeşim.
Başlıyoruz maçımıza kral. Şöyle bir Osimhen, şöyle bir Zico, Makelele, Guti ile hızlı bir şekilde. Hocam Osimhen orada vardılar, vurdular çocuklarıma. Zico oynadı Osimhen'e. Osimhen Messi gördü. Messi sonu aldı Guti. Guti al, çocuğuma vurdular. Oğlum bak bu Messi'nin jelatinini niye daha çıkarmadık? Siz gelip burada niye vuruyorsunuz? Tamam, sırt dönük bizde. Neymar onu alamazdı. Hatta oradan o kadar temiz çıkamazdı. Faul de yok. Guti oynadı Messi'ye. Messi çok hızlı. Ulan Nesta çaprazdan geldi koydu. Ahlaksız adam.
Bir tane bana koydu.
Hocam sırt dönük Guti aldı. Neymar oynadı Neymar. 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 Messi. Messi. Golünü attı, skoru buldu. Gerçek bir parça gibi oynadık. Neymar yazdı. Messi bitirdi. Ayakkabıyı aldı, kokladı.
Dedi. Beynin nöronları gitti Messi'nin. Tatlı gol hocam. Neymar'la Guti'yle tatlı bindirmeler. Skor bir sıfır. İlk golümüz boş kaleye. Biz boş kaleye atarak Messi olmadık lan, devam. Hocam şöyle, hocam Guti'ye. Guti indi Messi'ye. Messi indi aşağı hocam Arnold'a. Arnold şöyle tekrar Messi'ye. Messi çok dar açıdan vurdu Manuel Neuer. Otomatik olsa daha iyiydi. Yani Manuel biraz zorluk oldu.
Ya siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya.
Hocam Osimhen en ileride Messi'yi gördü Messi. Çalım denedik, yukarı oyna. Aşağı da olurdu aslında da. Daha aşağı neler olabilir? Şöyle ileri. Tamam. Hocam Makelele'ye ayak koyduk. Oynadı Arnold. Kötü pas. Yani nereye atsa patlarız. Allah'tan güzel defans yapıyoruz. Hocam Arnold bıraktı Guti'ye. Guti indi Messi'ye. Messi'den Zico'ya. Zico indi Messi'ye doğru, olmadı Nesta. Abi Zico şimdi.
There will be one minute added time.
Aa, Neymar. Neymar bir de ben atayım mı abi dedi. Affetmem dedi. İlk yarı biterken bir tane atayım. Az önce asistimizi yaptık dedi. Gerçekten tam Messi yükselirken Neymar hemen şu peşinde. Kendine gel hayatım, böyle olmaz. Ya Messi abini oynat ya. Lütfen. Biz burada Messi'nin önüne çıkma diye seni Paris'e gönderme planı yapıyoruz ya. Kendine gel. İlk yarıyız oğlum, tek kale oynadık. Ya rakibe top oynatmadık. Sapladık, geçtik. Kardeş devam. Zico'dan Makelele'ye. Makelele Messi'nin koşunu gördü Messi. Nesta var. Messi'den Osimhen'e hayat öpücüğü. Osimhen vurdu. Zor anda tatlı pas çıkardı Messi. Bindirme güzel, dribbling güzel, topu tutmadan direkt attı pasını. üç sıfırlık skoru buldu. Messi'den bir gol bir asist. Neymar'dan bir gol bir asist. Temiz oynuyor bizim çocuklar. Şimdi Donnarumma indirdi baba Nesta'ya doğru. Bizden biri Guti, Alexandro Balde bıraktı abi. Geliyorum. Hop çıktı. Şimdi geldi oyuncu değişikliğine Messi baba devam. Herkes rahat olsun, keyfine baksın. Neymar'cığım çok rol çalıyor diye Neymar Paris'e gönderdim.
Ağlayan bir sen.
Haaland'ı aldım babacım. Ondan sonracığıma Curuf sever Messi'yi. Ee, Bernardo da güzel oyuncu yani. Vesselam. Elimize kolumuza sağlık. Devam Messi show devam. Koulibaly bıraktı Arnold'a. Arnold yukarı oynadı Messi'ye doğru. Hocam Alexandro Balde'yi geçtik. Messi gidiyor. Dakika seksende bu dribbling nedir hocam? Yukarı çek, yukarı çek. Şöyle bıraktı Arnold'a. Açtı ortayı Arnold. Olmamalıydı böyle. Çok basit bitti atan sonu. Hocam Koulibaly indir abi. Bernardo Silva bıraktı Arnold'a. Arnold'dan Bernardo'ya. Haaland bıraktı hocam Arnold'a. Aha bizden biri. Hocam şöyle bıraktı Messi'ye. Messi bir çalım. O, olan Arnold lan. Arnold lan. Oy. Neyi durdurdun şimdi? Sebebi neydi ki? Niye durduk? Maçtan mı çıktık? Çıkma. Oynardık oğlum. Messi'den korkma bu kadar. Ya, ya oho, Messi'den korkuyor kardeşim ya. Hocam biz o zaman hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, ikinci rakibimiz geldi. Bu maçta Messi O S deneyeceğiz. Az önceki maçta sağa çıktı. Bakalım Zuku çıkla. Sen çık lan. Manyağa bak. Hayırdır la? Kime çık la diyor. Çıldırtma beni. Bak direkt rakibe kıl oldum. Messi'cim buraya alabilir miyiz? Guti'cim zaten orada oynamaz. Farkındayız. O yüzden David Beckham'cımı buraya alıyoruz. Onun dışında şöyle baktığımızda Foden yukarı bakıyormuş, onu da oynatalım. dört bir iki üç Mbappe'li, Bernardo'lu, Bernardo'lu. Bernardo'lu. Nuno Mendes'li bir kadro. Berkeciğim karı kıza yazmayı bırak, bizim maçı at kardeşim.
Allahümme salli seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
Başladık maçımıza kral. Mbappe, Zico bıraktı Makale. Messi direkt Mbappe oynadı. Mbappe. Messi dakika ikide asistini yaptı bile. Ufak bir minik bir hayat öpücüğü. O S'de daha çok ihtiyacımız oluyor Messi'ye abi. Bu gerçekten güzel. Şimdi geçtik Bellingham'la. Oyna baba, oyna baba, oyna gülüm Denilson. Nuno Mendes inandırıcı bir şut vurur mu? Hocam Zico şöyle trivela yapmaya çalıştı, olmadı. Carlos indirdi abi Foden'a. Foden'dan Zico'ya doğru. Zico geçti de Light'ı, Zico gidiyor. Messi de önünde. Hocam Messi. Messi dar açıdan. Hocam denedi denedi denedi. Erkeğim denedi. Şimdi Beckham'ı çekelim. Tacımızı alalım kardeşim. Yukarıda bir Arnold Messi. Bir Messi'miz var. Bir Messi'miz var. Onu bir geçse. Messi abim ah be asla dışarıda. Ulan Konami şu plaseleri düzelt. Ya çok gidiyor ya az gidiyor. Canımı sıkma. Zaten yüz beş Ronaldo yok. Burada ağzımı açmak istemiyorum. Kalbini kırarım kardeşim.
Kaç kere kırılır ulan bir kalp?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Koulibaly orada hocam Bernardo ayak koyarız. Öyle bir hareket yok. Messi indiremedik hocam. Makaya tekrar top almaya gidiyoruz. Ver. Ha. Messi çıkardı abi Zico. Zico'dan hocam Mbappe'ye. Mbappe'den Beckham'a. Beckham çok güzel atar. Bir de zaman kazanır Foden'la. Phil Foden oynar yukarı iki sıfır yapar. Defanstan Messi aldı. Oradan takım oyuncağımız tık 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 Beckham, Foden, Mbappe şovu yaptı kral. Şöyle Koulibaly'yi gördü. Koulibaly indi Makelele'ye, inemedi. Hocam Arnold yukarıdakini oynar. Başka ihtimal yok. Bak başka ihtimal yok artık. Ben de alırım. Yine Haaland gelir sündürürse ondan da alırım. Ben bu sefer bana faul çalma. Hoca, hoca yüksek bir lobi hissediyorum hoca. Ahlaksız bir lobi hissediyorum. Dener mi lan? Ulan ben olsam oradan vururdum ha. Vur lan, alem erkek görsün lan. Vur kardeşim James. Ulan o kadar konuştuk be. Kim aldı kim aldı? Bruno Fernandes'e deneyecek deneyecek. Dur kafasını karıştırayım, bir şuraya çekeyim. Çok da gerek yokmuş yani müdahale yapmama. Kendi kendine dışarı atabiliyormuş. Şimdi kral bir oyuncu değişikliğine gidebilir miyiz? Mesela Erling'cim. Mesela Neymar'cım ya da Osimhen gel lan. Köyüne dönsün. Şimdi hocam Bernardo'yu alamam. Sağ açığa Bruno'yu alayım. Oynasın. Onun üzerine de sola da De Bruyne. Mantıklı. Dört tane oyuncu değiştirdik. Hatta bir de Edgar Davids'le şov yapabiliriz. Nice. Şimdi kral Donnarumma ile Koulibaly'e doğru oynayacağız. Koulibaly de indirecek, indiremeyecek. Direkt rakibi alacak, dayayacak. Oh ne güzel.
İstanbul be.
Şöyle hocam Neymar'a doğru. Güzel deneme değil. Bizim artık buralardan çıkmamız lazım. Offside yeter. Yeter. Tık, tıkandım. Tiksindim. Ya offside'ı gör. Şöyle ileri doğru oyna. Allah belasını versin bunların. Geriden sakince Osimhen.
Baba Messi indir. Oy bıraktı Bruno'ya, güzel pas. Bruno. Oy çok güzel, Messi kaçtı. Messi kaçtı De Light'ına doğru. Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? Harika paslaşmalar. Öptü ayakkabıyı reisim. Çok güzel kaçtı. Pasta tabii güzeldi ya. Orada takım oyunu tak tak tak. Anlatabiliyor muyum kardeşim? O farklı bir şey. Şimdi hocam geri Bruno. Şşş, ver. <laughs> Bunun sebebi neydi ki? Niye girdi lan bu? Hocam şimdi bak. Messi'den bir asist daha yazıyorum. Messi'yi bir bırakırsanız abin asist yazacak da Messi'yi bırakmadılar. Offside olabilir mi? Anam direkt. Anam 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 anam. Hocam Rüdi ayak koydu De Bruyne. De Bruyne'den hocam Neymar'a. O da ona ayak koydu. Hayırdır kardeş dedi. Osimhen bıraktı Messi'ye. Messi şöyle gördü abi Bruno'yu. Bruno Fernandes gidiyor. Bruno yukarı çek. Yor Oğlum o adam yorgun lan. O adam doksan dakikadır oynuyor. Sen yeni geldin ya. Farkında mısın? Yani. Şimdi hocam Edgar Davids. Kevin De Bruyne Messi'yi gördü.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Messi. Messi bindirmeyi yaptı. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Messi'den bir çalım denemesi James. Geldi aldı derken Messi onu da aldı, uçurdu topu. Tamam, bir şey yok. Anam Mbappe. Donnarumma'dan artık sıkılmaya başladık. Herkes farkında, hepimiz farkındayız. Ama bu maçı verirsem çok üzülürüm. Bu maçı vermek istemiyorum. O yüzden Messi'cim asistini yaz kardeşim. Gidelim. Bu sefer de Osimhen'i tuttular. Anasını satayım. Şimdi Rüdiger baba. Şimdi aldık Arnold'a. Arnold'dan Bruno'ya. Bruno'dan Messi'ye. Messi'den De Bruyne'e. De Bruyne ayak koy ona. Koyarsınız da lan. Son saniye golünü yıkmayın bize be. Son saniye golünü yıkmayın lan. Kö- köyünüze. Köyünüze. Heh. Hocam bu maçta da üç ikilik skoru aldık. Messi bir gol bir asist oynadı ki attığı golde çok güzel kaçtı. Harika kaçtı. Ve üzerine ilk maçta da güzel işler yaptı. Yorum sizde. Sizce Messi nasıl? Ben ikna oldum. Özellikle O S bölgesinde gerçekten beni tatmin ediyor. Niye? Ben hızlı atağa çıkan bir insan olduğum için bir anda hızlanması beni gerçekten mutlu ediyor. Gerisi de siz de yazarsınız yorumlara. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.